Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda da üslü ifadeler ile ilgili özellikleri incelemeye devam ediyoruz. İlk ele alacağımız kavramımız çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterimi olacak. Şimdi bilimsel gösterim konusunda demiştik ki sayının e, yani a çarpı on üzeri m şeklinde yazmamız gerekiyordu. A da mutlak değerce mutlak değerce ondan kesin küçük, bire eşit ya da büyük olması gerekiyordu. Yani on çarpı a çarpı on üzeri bir şey yazacağız. O önündeki katsayı öyle bir düzenlememiz gerekiyor ki bir ile on arasında bir değer olması lazım. Şimdi burada peki bunu nasıl yapacağız? Virgülü sağa sola kaydırarak. Şimdi eğer burada ne verilmiş bize? kırk beş çarpı on üzeri sekiz verilmiş. kırk beş ondan büyük. O zaman bir virgül kaydıracağım. Bir virgül kaydırırken onun kuvveti sola doğru virgül kaydırıldığında onun kuvveti artar. Yani dört buçuk çarpı on üzeri dokuz olur. Peki neden hocam? Tekrar on ile çarptığınızda dört buçuğu on ile çarparsanız kırk beş çarpı on üzeri sekiz olur. Yani siz bunu on üzeri sekiz diye bırakırsanız sayıyı değiştirmiş olursunuz. O yüzden çok büyük, çok küçük sayılarda bilimsel gösterim bu şekilde. Sola doğru virgül kaydırıldığında onun kuvveti kaç basamak kaydırdıysanız o kadar artar. Burada bir basamak kaydırdığımız için on üzeri sekiz iken on üzeri dokuz şeklinde oldu. Burada ise bir basamak kaydırdık. Hala e, yirmi dokuz oluyor. Olmuyor. Bir basamak daha kaydırdım. iki virgül dokuz çarpı on üzeri kaç basamak kaydırdım sola doğru? iki basamak. O zaman yediyi iki arttıracağım. dokuz yapacağım. Evet. Uranüs'ün e, güneşe olan uzaklığı da bilimsel gösterim olarak iki virgül dokuz çarpı on üzeri dokuz şeklinde e, ifade edilir. Şimdi burada üç buçuk yapana kadar virgül kaydırmamız gerekiyormuş. üç buçuk yapana kadar virgül kaydıracağız. Kaç basamak kaydıracağız? bir, iki, üç, dört. üç buçuk yaptık mı? Yaptık. O zaman kaç tane sağa doğru kaydırdım virgülü? Bu da çok küçük sayı. Biraz öncekiler çok büyük sayılardı. Bunlar da çok küçük sayı olarak isimlendirilir. Kaç basamak kaydırdık? dört. O zaman n eksi dörtmüş demek ki. Sağa doğru virgül kaydırınca kuvvet azalır. Sola doğru kaydırılınca kuvvet artar.
Evet, şimdi onun kuvveti kaç olmuş? Eksi üç. Ha, demek ki kaç basamak kaydırmış o zaman? üç basamak. Şimdi bir, iki, e, virgül bitti artık. Ne yapacağız? Ka- virgül kaydırma bittikten sonra sıfır atıyoruz o zaman. Demek ki üç yüz yirmiymiş arkadaşlar. Peki hocam bilimsel gösterim olmuyor. Olmuyor. O kendisi öyle sormak istemiş. Yani buradaki hareket, sayı verilen sayıya göre hareket edeceğiz. Eksi iki olsaydı iki basamak kaydıracaktık. Ama eksi üç olduğu için üç basamak kaydıracağız. Yani bize onun kuvveti söyleyecek. Kaç basamak kaydıracağımızı. Ya da bizden ne isteniyorsa katsayı da söyleyebilir. Onun kuvveti de söyleyebilir. Mesela şey derdi buraya. üç yüz yirmi çarpı on üzeri x derdi. X'i de sorabilirdi. O zaman sen diyeceksin ki bir, iki, bir de sıfır atmışım üç. Demek ki o zaman x eksi üç diyecektik. Biraz önce onu sordu, şimdi katsayısını sordu. Buna göre Çin ile Amerika'nın nüfusunun toplamı Hindistan'ın nüfusundan ne kadar fazladır? Bir kere nüfusları toplayabilmemiz için katsayılarını aynı yapmamız gerekiyor. Katsayılar aynı olması gerekir. Yani ne demek istiyorsunuz hocam? Bakın bunu şöyle yapacağız. bir virgül, yani bunu ortak bir şeyle eşitlememiz lazım. bir virgül kaydırdım yüz kırk bir. Kaç, kaç tane kaydırdım sağa doğru? bir. O zaman on üzeri sekiz ne olacak? on üzeri yedi. Neden yedi yaptık hocam? Çünkü Hindistan'ın nüfusu öyle de o yüzden. on üzeri yedi cinsinden. Tamam. Şimdi burada ise sola doğru kaydıracağım. Arttırmam gerekiyor on üzeri altıyı. O zaman otuz beş. otuz beş çarpı on üzeri yedi. Bir basamak sola kaydırdığım için topladık. beş, bir, altı, dört, üç daha yedi. yüz yetmiş altı çarpı on üzeri yedi. Üslü ifadelerde toplama veya çıkarma yapılırken kesinlikle tab- e, tabanlar ve kuvvetler aynı olacak. on üzeri yedi ile on üzeri altıyı üslü ifade olarak toplayamazsınız. Ancak tabanlar ve üsleri aynı yaparak toplayabilirsiniz. Buradan da yüz kırk üç çarpı on üzeri yediyi çıkaracağız. altıdan üç çıktı üç. yediden dört çıktı üç. otuz üç çarpı on üzeri yedi. O zaman otuz üç çarpı on üzeri yedi yoksa ne var şıklarda? Bu var ama bu olmaz. Ne var? Bir, bir basamak sola kaydırmış. üç virgül üç çarpı on üzeri sekiz yapacağız. Neden sekiz yaptık hocam? Şıklarda olmadı. Şıklarda on, otuz üç çarpı on üzeri yedi olsaydı sıkıntı yoktu. Ama olmadığı için şıklara benzettik. Yani sola kaydırdığımız için onun kuvveti bir arttı. Bir basamak kaydırdığımız için.
Avogadro sabiti bir elementin bir molekülündeki atom sayısıdır ve atom sayısıdır ve deneysel olarak hesaplandığında bulunuyormuş. Avogadro sayısının sabitinin bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim değil. Çok büyük bir sayı. Bir, birle şey, bire eşit ya da birden büyük, ondan kesin küçük yapacağız. Kay, sola kaydıracağım virgülü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz basamak kaydırdım. O zaman sekiz tane arttıracağım. on beş, sekiz daha yirmi üç. Doğru cevap B şıkkı. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi de buna bakalım. Bir öncekinde bunları yaptık. Şimdi buna bakalım. Tekrar söylüyorum. Bu konu sekizinci sınıftaki üslü ifadelerdeki konunun devamı niteliğinde. Daha temel hali orada anlatıldı. O yüzden e, sizler sekizinci sınıf kitaplarını eğer atmadıysanız şöyle bir oradaki konuları gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi biraz önce bahsettiğimiz durum var arkadaşlar burada. Şimdi mesela toplama yapacağız. Toplama yapabilmemiz için üslü ifade şeklinde olanların tabanlarının aynı olması gerekiyor. Kuvvetlerinin aynı olması gerekiyor. Bakın burada aynı değil. Buraya kadar bir şey yapamayız. Şimdi burayı toparlaya, toplayalım. Şimdi burayı topladığımız zaman bakın on yedi tane iki üzeri eksi beşten on tane iki üzeri eksi beşe on tane iki üzeri eksi beşe eklenirse on yedi olur. Bunun önünde bir tane bir yok. Bir şey yok demeyelim. Katsayı olarak bir var. on yediden bir çıkartılırsa on altı çarpı iki üzeri eksi beş olur. Peki burada ne olacak? yedi çarpı iki üzeri eksi bir. E tamam, tabanlar aynı ama üstler aynı değil. Katsayıdan yararlanacağız burada gençler. on altı ikinin kaçıncı kuvveti? iki üzeri dördüncü kuvveti. Doğru mu? iki üzeri eksi beş artı yedi çarpı iki üzeri eksi bir. Şimdi üslü ifadelerde çarpma yapılırken tabanlar aynı ise üstler toplanır. dört eksi beş daha eksi bir olur. iki üzeri eksi bir artı yedi tane iki üzeri eksi bir. Ne oldu şimdi? Tabanlar aynı, üstler aynı. Toplarsınız. yedi tane iki üzeri eksi bir burada var. Bir tane de iki üzeri eksi bir burada var. sekiz tane iki üzeri eksi bir var. O zaman sekiz ikinin kaçıncı kuvveti? ikinin üçüncü kuvveti çarpı iki üzeri eksi bir. Tabanlar aynı iken üstler toplanır. üç eksi bir daha ya da üçten bir çıktı. iki üzeri iki. Yani dörtmüş A şıkkının cevabı. Burada ise üslü ifadelerde çarpma var. Öncelikle işaret belirleyeceğiz.
Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. O zaman bu eksi şöyledir yani. Tamam. Şimdi negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Yani ben bunu x üzeri dört. Böyle yazdıkta ne oldu? Parantezden kurtulduk. Ama bakın başında eksi var gençler. E zaten bu taban pozitif. X üzeri eksi beş. Burada iki var ama iki sadece x karenin üzerinde. Buradan da eksi gelir. E bir buradan eksi gel. Yani eksi x kare şöyle. Ama burada da parantez olması lazım. Bu eksiyle bu eksi artı yapar. Sonuç artı olacak. Sonuç artı. Ne kaldı geriye? X üzeri üç, x üzeri dört, x üzeri eksi beş ve son olarak x kare kaldı. Sonuç eksi eksi artı yaptı. Tabanlar aynıyken üstler toplanır. Toplayalım. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. dokuzdan beş çıktı dört. Demek ki B şıkkındaki değer de bu şekilde. Önce işaret belirliyoruz. Pozitif mi, negatif mi? Sonra tabanlar aynı olduğu için, çarpma yapıldığı için üstleri de topluyoruz. Şimdi burada tabanlar aynı olduğu için çarpmada üstler toplanır. on ikiden on çıkarsa iki kalır. beş üzeri iki. Yani beş üzeri iki nedir? yirmi beş. O zaman şu mu olacak? Hop yaptık. Evet. Böyle olmayanlar gitti. C gider, E gider. Evet. Diğeri gitmiyor. Şimdi bir bölü iki üzeri eksi bir. bir bölü iki üzeri eksi bir. Bir sayının eksi birinci kuvvetini almak demek ne demekti? Pay ve paydayı takla attırttırır. Tamam. O zaman iki bölü bir yani iki. Şimdi eksinci kuvvetini bakın eksi ikinci kuvvet. Önce eksi kuvvetini alacağız. Eksiden dolayı takla atacak. Takla atacak. Yani iki olacak. iki üzeri iki de dört olacak. Yani iki kere dört sekiz. O zaman bu da şuymuş. Pardon, şunu basmayı unuttuk. Daha net güzel çizelim. Evet. Anlaşıldı. Çapraz olacak birincisi. Gitti bu da. Evet. Şimdi tabanlar aynı. Tabanlar aynı değil burada pardon ama yirmi yedi aynı yapabiliriz. üç üzeri eksi beş çarpı üç üzeri iki çarpı yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Neden bunu atladık söyleyeceğim. üç üzeri üç, iki daha beş. beş çıktı sıfır. üç üzeri sıfır. Sıfırdan farklı her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. O zaman bu da şöyle. O zaman bu da böyle. Tamam. Şimdi negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. O zaman bu eksi iki üzeri beş demek. Zaten iki üzeri eksi dört yapacak bir şey yok. Tabanlar aynı ama sonuç negatif olacak. Önünde eksi olduğu için. beşten dört çıktı bir. iki üzeri bir. Yani eksik. B şıkkıymış arkadaşlar. Tamam mıyız?
Şimdi burada tabanlar aynı, üsler aynı. Harikasın. O zaman çıkarma yapacağız, toplama yapacağız. on beş, üç daha on sekiz. on sekiz. yedi çıktı. on sekizden on bir. on bir çarpı on bir üzeri on dört. Neden yok? Şundan dolayı. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Bunun da yok demeyeceğiz. bir. Yok, görmüyorsak sayı bir. on dört bir daha on bir üzeri on beş. Şimdi şöyle yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, bakın. Sonuçta biz bu işi on sekiz yıldır yapıyoruz. Belki bu videoyu dinleyen arkadaş hocam o kadar da yapmayın ne olur diyecek belki ama o kadar da olur mu diyecek. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. İlk şıkka koymuşlar bakın. Bu yok diyor adam. on bir üzeri on dört diyor. Ama olmaz. Yani o yok demeyeceğiz ona. Görmüyorsak sayı o birdir. Tamam, buraya bakıyoruz. Şimdi buna benzer soru çözmüştük değil mi? Taban buraya kadar çözmemiz gerekiyor. yedi, beş daha on iki. on ikiden iki çıktı on. on çarpı on üzeri eksi iki. Bunun katsayısı ne? bir. O zaman çarpılırken tabanlar aynı kalıyor, üstleri topluyoruz. Eksi iki, bir daha eksi bir. O zaman bir tane on üzeri eksi bir ile dokuz tane on üzeri eksi bir toplanıyor. Neden bir yazıyorum? Ona alışalım diye. dokuz, bir daha on. on çarpı on üzeri eksi bir. Üstler aynı. O zaman on üzeri sıfır, bir yapar. birden bir çıktı sıfır, on üzeri sıfır, bir. Hatta birden bir çıktı sıfır, sonuç sıfır diyenler oluyor. Lütfen yani bunlar artık o benim size tavsiyem çalışma masamızın kenarına o tüm özellikleri yapacağız. Örneklerle hatırlayalım. Kafamızda yer edene kadar. Evet, burada bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde buradan devam ederiz inşallah. O derste görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.